Babatorik.
Herkese merhabalar. İngiltere Premier Ligi'nde Manchester şehrinde Old Trafford stadında Manchester United Londra ekibi Tottenham'ı konuk edecek. Manchester United tarafına baktığımızda lig başlamadan önce otoriteler Chelsea ile birlikte Manchester United'ın bu ligi domine edeceğini, sürklase edeceğini söylüyorlardı ama baktığımızda aslında pek de öyle bir durum söz konusu değil. Chelsea lider dedikleri gibi ama Manchester United için aynı şeyi söyleyemiyoruz. Onlar şu anda 3. sıradalar. Rakipleri Tottenham, Londra temsilcisi. Onlar da şu anda 5. sırada. İyi bir sezon geçiriyorlar. Yoğun bir maç trafiği var iki takımın da. İki takım da aynı zamanda Şampiyonlar Ligi'nde mücadele ediyorlar. Ben zevkli ve çekişmeli bir mücadele bekliyorum öncelikle. İki takımın da önemli gol silahları var. Hafta içi Manchester United bildiğiniz gibi Bursaspor'la mücadele etmişti. Tottenham ise İtalya'da Inter deplasmanından 4-3'lük mağlubiyetle ayrılmıştı. Hani bakıldığında iki takım da aslında biraz yorgun olacaktır bu açıdan bakıldığında. Bunun dışında hani Tottenham tarafına baktığımızda özellikle kontratakta çok etkili olan bir takım. Luka Modric'in araya atacağı toplara, Aaron Lennon gibi oyuncuların, Defoe gibi oyuncuların hızlı koşular yapabiliyorlar. Hani muhtemelen bu tip ataklarla Manchester United'a gol atmaya çalışacaktır Tottenham diye tahmin ediyorum. Manchester United ise klasik Old Trafford'daki oyununu sergileyip oyunu rakip yarı alanı yıkıp elinden geleni yapacaktır. Ben bu karşılaşmayla ilgili bol gol bekliyorum öncelikle. Benim tercihim üstten yana olacak bu maçta. Çünkü dediğim gibi iki takımın da hücum hattında çok önemli isimleri var. Bunlar mutlaka gol ya da goller bulacaktır diye ben tahmin ediyorum. Taraf bahsi olarak da ben hani biraz sürpriz olacak ama ben Tottenham'ı bir adım önde görüyorum. Dediğim gibi özellikle kontratakta çok etkili olan bir takım. Bütün bunları göz önünde bulundurarak biraz riske girerek Tottenham galibiyeti oynanabilir. Ama benim maçla ilgili öncelikli bahis tahminim üstten yana.
Babatorik.